Bana dargın mısın?
Yo.
Ama hiç aramadın bizi.
<laughs> Dur, dur yapma Ayşem, yapma. <laughs> Dargın falan değilim dedim ya, yapma.
Peki ama neden aramadın?
<laughs> Vaktim olmadı, dur. Dur diyorum sana, dur yapma. Yapma Ayşem. Ay, çok ıslandım,
Burada mı oturuyorsun?
Hayır, sevgilim oturuyor. Hadi gel.
yapma diyorum sana. <laughs> Ay, çok kötü bir ceza vereceğim ama sana. Yapma. Yalvarırım yapma. Yeter artık ne olur. Yeter. <laughs> Yeter diyorum ama. Yapma Ayşem, yapma. Ay, yapma. Ay, ay, ay çok ıslandım. Yeter.
Aferin kızım. Ben olsam suyu daha da açarım.
Siz kimsiniz amca?
<laughs> Boş ver bana.
Ay yapma Ayşem. Ay.
Aç, aç, biraz daha aç.
Dur, yeter.
Söyle bakayım bana, sen kimin kızısın?
Babamın.
Gel canım.
Siz tanışıyor musunuz?
Hayır. Tanışmıyoruz.
Tanışmıyoruz.
İyi, iyi ama Sevgi, bu kız?
Bu yakınlarda oturuyorlar. Bana hep oynamaya gelir.
<laughs> Güzel. Sen kızıyla tanıştın, ben de babasıyla. Bu Ömer.
Merhaba.
Merhaba, ben gideyim artık.
Neden? Yemeğe kalsana.
Başka zaman. Nasıl olsa evi öğrendim.